Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün size çok önemli bir soru soracağım. Vallahi aşırı merak ettiğim bir soru bu. Nasıl geçiniyorsunuz ya? Ya o kirayı nasıl ödüyorsunuz? O aidatı nasıl ödüyorsunuz? O araçlara nasıl biniyorsunuz? Ya da o, o kirayı nasıl ödüyoruz? O işte araca nasıl biniyoruz? O benzini nasıl alıyoruz? O aidatı nasıl ödüyoruz? Ekmek olmuş on lira, simit olmuş on beş lira. Pirincin kilosu neredeyse olmuş bazı marketlerde seksen lira. Patatesi, soğanı aynı şekilde. Elektriği, faturalar, fatura işte yani elektrik faturası, doğalgaz faturası, su faturası, telefon faturası, internet faturası. Biz nasıl geçiniyoruz ya? Ya ben kendimi savaşçı ilan ediyorum ya. Ben bir savaşçıyım. Herkes yani bir savaşçı bu ekonomide. Hepimiz yani savaşçıyız. Diyor musunuz ay sonu? Vay be evet ya. Ya ben bu ayda faturamı ödedim be. Var ya ya gittim pirincimi de aldım, pilavımı da yedim be arkadaş. Bu ayda et yedim, bu ayda tavuk yedim, bu ayda yumurta aldım ya. Yumurta yedim kardeşim ben her gün falan. Kendi kendinize şaşırıyor musunuz yani? O faturalar, o aidatlar, o benzin olmuş neredeyse kırk dört lira, kırk beş lira. Yani hani bu iş nereye gidecek? Biz gerçekten vatandaşlar olarak çok büyük savaşçıyız ya. Biz savaşıyoruz ya. Ben kendimi tebrik ediyorum. Her ay hayatta kaldığım için kendimi tebrik ediyorum. Yani her ay o faturaları ödeyebildiğim için. Nasıl ödediğimi bilmiyorum da. Yani hani nasıl oluyor, nasıl yetişiyorum anlamıyorum.